Düzenli spor yapmak, egzersiz hiç şüphesiz ki vücudumuza iyi gelen etkiler ama aynı zamanda düzenli spor yapmanın ruhumuzu da dinlendirdiği ortaya çıktı. Uzmanlar spor yapmakla psikoloji arasındaki etkiyi bir kez daha araştırdı.
Sporun faydaları saymakla bitmiyor. Bedeni güçlendirdiği kadar ruhu da dinlendiriyor.
Spor yaptığımız zaman, spor yaptığımız anda e, ve spor yaptıktan hemen sonra beynimizdeki bazı hormonların salınımı artıyor. İşte dopamin, e, serotonin, e, endorfin dediğimiz maddelerin salınımı artıyor.
Spora yapabildiğim zaman, zaman ayırabildiğim zaman daha mutlu, daha böyle stresten uzak, yani daha rahat bir yaşantı oluyor.
Dünya üzerinde yapılmış birçok bilimsel araştırmada spor sadece fizyolojik olarak değil, aynı zamanda da psikolojik yani ruhsal yönden sporcuya destek sağlıyor. Spor aynı zamanda mutluluk hormonu salgıladığı için sporcular normal insanlardan daha mutlu olduğu gözlemlenmiş.
Yapılan araştırmalar egzersizin depresyon üzerinde olumlu etkileri olduğunu da gösteriyor.
Özellikle depresyonda olan hastalarda sosyal e, ilişkiyi kuvvetlendirmek için takım sporlarına daha öncelikli hale getirmeye e, öneriyor kılavuzlar.
Yani yetişkinlerde e, çok denk geldiğimiz bir şey var. Bir takım e, ruhsal, psikolojik e, sorunları olanlar e, bize başladıktan sonra e, bütün bunların üstesinden geldiğini görüyoruz. Kendileri de bunun e, farkına varıyorlar.
Spor ruha iyi geliyor ama her yaş grubunun yapması gereken spor farklı.
Öncelikle ilaçsız olarak halledebiliyorsam spor ve diyetle bu işi çözmeye çalışıyorum. üç ay her hastama, tabii bunu başarabilecek e, azimde ve hani e, sosyokültürel seviyede olan hastalarıma üç ay boyunca spor ve diyet öneriyorum. Özellikle tansiyon hastalarında. Bu üç ay zaten hastanın e, durumunu gözetliyoruz. Hani eğer e, bunu başarırsa, hayatını değiştirecek bir disipline sahip olursa önemli bir oran kısmında tansiyon ilaçlarına gerek kalmıyor.
Bu şekilde kişinin daha e, sakin, daha serin kanlı, daha e, mutlu ve huzurlu olmasını sağlıyor.
Uzmanlara göre en iyi egzersiz yürüyüş.
En basit spor aslında en faydalı spor tempolu yürüyüş. Bunun için hani özel bir ekipmanınıza gerek yok. Ha evet, ortopedik problemleriniz vardır, evden çıkamıyorsunuzdur, şey yapamıyorsunuzdur. Evde spor aletiniz de yok, spor bandınız yok. Ev içinde belki yürüyüşler yapılabilir, adımlama egzersizleri yapılabilir.